Allah abi bugün yine bir erken faydasız ha.
O zaman ben gidip alayım mı?
Hadi yine iyiyiz iyiyiz.
İstobet.
Kısalalım yani.
Fix işte bunlar.
Heh.
Onu ben alırım, onları ben
Yeter. Şey alalım. Hocam. Fix.
Yeter.
Sert değil.
Zoom yapıyorum.
Evet.
Yap.
Sert değil. Pencereye dalıyorsun.
Yeter.
Usta.
Yeter. Stop. Bas. Gir.
Montajda içeride mesela bir şeyler oluyor. Ne evin bir şeyleri. Bilirsin abi tabii. Hani şey oluyor.
Yeter.
Böyle bir daha hariçten dahiliye gelir.
Kes.
Birazcık durdurun şapkayı.
Elin var mı?
Ha.
Vermedim ben gerçi.
Abi yalnız şapka biraz oynasın ya.
Oynasın.
Hadi. Hadi bismillah. Mühim olan yer görünmesin burada.
Ay.
Aldınız mı?
Evet kayıtta.
Gel Osman. Bekle nefes. Kalk Osman uzaya. At kendini bu tarafa.
Kayda bas, kayda bastım şimdi.
Çağır bakayım.
Kayıtta mı?
Evet.
Gel.
İçeride oynama fazla. İçeride oynama fazla.
Elinizi falan.
Görüyor musun?
Tamam.
Bastır.
Daha güzel oldu. Kayıt.
Ben çevireceğim gel.
Kayıt.
Evet. Evet. Kapat onu. Kapat. Ha, stop. Tamam mı? Kamera.
Kamera.
Bekle.
Evet.
Yürü Osman. Evet Cemal. Toparlandı. Gel bize bak. Cemal. Gel. Nereye o?
Osman kaybol Osman.
O nereye o?
Ulan nereyeydi?
Ha oraya gidiyor. Ha. Stop.
Hazırım.
Bekle. Sen buraya bakıyordun Osman'a korkuyorum.
Kayıttayım.
Evet. Bas.
Kayıttayım.
Evet Osman yürü. Evet Cemal.
Uy. Uy.
Evet.
Uy. Uy.
Gel. Galiba düştü. Gel gel de.
Uy. Nereyeydi?
Galiba düştü.
Uy. Galiba ben düştüm.
O adam nereye?
O adam nereye gitti ya? Buraya mıydı?
Ha, şimdi oraya. Ha. Evet. Yürü.
Bir dakika abi.
Tamam.
Kayıt.
Kayıtta.
Gir.
Uy. Nereye o? Hı?
Bu tarafa
Bu tarafa gitmiş idi.
Heh, tamam.
Evet.
Tamam.
Şuradan geçmem için şey lazım.
Kayıttayım.
Evet Osman.
Heh, daha güzel. Tamam, güzel, devam. Kayıttayım.
Evet. Ha tamam.
Kayıt.
Evet Osman gördü. Bu. Tamam. Nerede o? Burada.
Kayıt.
Evet, kayıt.
Oyna. Evet. Kaç. Evet panter.
Çekilin abi.
Bir şeyde kaldı değil mi?
Evet, evet.
Tamam. Şimdi burada bağlanan resim.
Stop.
Tamam.
Ben duş alacağım, sonra da artık.
Benim. Ben şimdi bir duş alacağım. Ondan sonra
Kocacığım acelen ne?
Kocacığım acelen.
Akşam yemeğinden sonra odamızda şampanya içerken.
Akşam yemeğinden sonra Odamızda şampanya.
Hiç romantik değilsin.
Hiç romantik değil.
O da ne demek yavru kuşum?
O da ne demek yavru kuşum?
Hiç çapkınlık yaptın mı sen?
Hiç çapkınlık yaptın mı?
Ben.
Evet.
Ben.
Ya anlat o zaman.
Anlat o zaman da dinleyeyim.
Bir gün bir karı attım odaya.
Ben bir gün bir karı Başladım.
Başladım soyunmaya. Paltoyu çıkardım. Arkadan ceketi.
Arkadan ceketi.
Kazağı.
Arkadan.
Onun altında gömlek vardı.
Altında Onu da çıkardım.
Onu da çıkardım. Tabii mevsimlerden.
Tabii mevsimlerden.
Hıyar Hayır güzelim, kış.
Hıyar mevsimi.
Hava soğuk.
Kış hava.
Uzun kollu fanilayı da çıkardım.
Uzun kollu.
Altından bir fanila daha.
Çıkardım. Altından bir fanila.
En sonunda sıra geldi pantolona.
En sonunda sıra geldi.
Pantolonu da sıyırdım. Altında pijama.
Pantolonu sıyırdım. Altından pijama.
Hadi çıkar artık hepsini.
Ya hadi çıkar artık hepsini. Sonra?
Sonra pijamanın lastiğini çıkarıp doğru kuş vurmaya.
Pijamanın lastiğini Doğru kuş vurmaya.
Evet. Şimdiki time kutu. Kayıt.
Evet.
Kocacığım.
Efendim.
Gel Osman gel.
Osman Bey buyurun.
Tamam. Kayıt.
Efendim.
Kocacığım acelen ne?
Kocacığım,
Akşam yemeğinden sonra odamızda şampanya içerken.
Sonra odamızda şampanya içerken.
Hiç romantik değilsin.
Hiç romantik değilsin.
Ben
Evet.
Açılmadı şey.
Sen hiç çapkınlık yaptın mı?
Ben.
Abi ya. Çek.
Tamam, devam ediyor kayıt.
Evet, şöyle. Hop.
Ben.
Evet.
Hiç çapkınlık yaptın mı sen?
Hiç çapkınlık yaptın mı?
Elime eğilme.
Ben mi?
Evet.
Eğilme bak.
Bir daha gibi.
İki.
Stop et. Stop et. Stop et. Stop.
Bastır. Ver. Hiç çapkın değilsin.
Hiç çapkın değilsin.
Eğilme.
Eğilme dedik bak. Gel.
Tamam.
Ver.
Kayıt.
Hiç çapkın değilsin.
Ben mi?
Evet.
Hiç çapkınlık yaptın mı sen?
Hiç çapkınlık yaptın mı sen?
Anlat o zaman.
Tamam.
Hı.
Evet.
Bir gün bir karı attım odaya.
Kayıttayız.
Bir gün bir karar.
Başladım soyunmaya.
Başladım soyunmaya.
Paltoyu çıkardım.
Paltoyu çıkardım.
Stop.
Arkadan ceketi.
Arkadan
Kayıttayız.
Evet. Verin klaket. Alırız ters. Ya yazık kadro oynayalım.
Ver, tamam.
Evet.
Tamam, devam.
Anlat o zaman.
Anlat o zaman.
Ha, stop. Güzel bak. Ha. Çekil, çekil.
Hıyar mevsimi. Evet, dikkat.
Kayıtta.
Evet.
Hıyar mevsimi.
Ama elin olmadı. Bir daha.
O elim oldu.
Bir daha.
Bir daha devam, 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 bir daha.
Evet yap.
Şöyle.
Bir daha.
Bir daha tamam.
Yap.
Hıyar mevsimi.
Olmadı.
Bak elin var mı?
Kayda.
Evet.
Dön.
Dön.
Hop.
Hıyar mevsimi.
Ha. Aferin işte tamam.
Stop.
Güzel. Hop.
Evet, kayıttayız.
Aldım, çektim, pat, tak, kuşa attım.
Aa! Mı?
Mı değil.
Olmadı.
Çok hızlı.
Hayır.
Tık tık. Hazır.
Evet, devam.
Devam.
Evet. Hop.
Aldım, pat, kuşa attım.
Aa!
Güzel.
Aferin işte. Uykusu geldi.
Kayıt.
Evet. Göreyim yalnız o dürbünü görmedim ama.
Çıkıyor. Elim çıkıyor çünkü.
Evet, ver yüzünü. Git eline doğru şimdi. O açtı Öztürk gözünü. Şimdi eline Öztürk geldi eline sana.
Elindeyim.
Yürü elini ara, ara elini ara.
Olmadı daha olacak.
Ara.
Şey oldu biraz ya.
Yok. Hemen elini kop. Aç resmi.
Olsun aç. Bir daha tut.
Bunu bir daha alalım.
Bir daha. Geç kaldı.
Elin şey oldu çünkü.
Çek bebek.
Okey.
Tamam.
Al.
Evet, kayıt.
Evet, al.
Kayıttayız.
Oynat abi, oynat.
Git yüzüne.
Kalır ha. Yüzüne pan yapıyorum.
Yüzüne git.
Yüzdeyiz.
Yüzdeyim.
Evet, gözünü açtın. Döndün kafanı yana doğru. Eline gidin.
Elindeyim.
Evet, gittin. Yok.
Açma birden niye açmıyor?
Evet kızım. Hop. Ah koy.
Kocacığım.
Hadi
Canım, gel, ver elini.
Kırmızı kar yıldız.
İn göbeğine gene başladı gene orada ama.
Göbeğe. Gir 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 gir. Hop.
Güldüler bile.
Kayıt.
Kayıt.
Hadi ters ver.
Ters alırız. Kayıttayım.
Oyun.
Kayıttayım.
Kocacığım.
Kaldırmadan kafanı bir daha. Bir daha yap.
Bir daha yapın aynı
Çok
Fazla kalır.
şekilde.
aldım.
Tamam, bir
Çok fazla.
He.
daha devam ediyor kayıt.
Kocacığım.
Canım.
Stop.
Ver ters kayıt. Ver ters kayıt.
Ver plaket.
Aldınız mı? Öztürk oraya.
Nereye?
Kayıttayım.
Kayıt.
Evet, koy elini kocacığım. Döndür Öztürk. Can. Döndür Öztürk gene o tarafa şimdi.
Eli kalıyor mu orada kızım?
Evet.